Ümit Usta ben, herkese merhabalar. Bugün Göztepe'deyiz. Şimdi size hem can güvenliğinizi hem de bütçenizi tehdit eden bir sorunla, çok basit gözüken, aslında birçok dairede olup umursamadığı, daire sahibinin çok önemsemediği bir sorundan bahsedeceğim. Kapımız şöyle gördüğünüz gibi sallanıyor. Kapı kilitlenirken zorlanıyor. Zor kilitlenip zor açılıyor. Şimdi birçok daire sahibi bunu önemsemiyor. Şimdi en basitinden başlayacağım. Bir, bu sorun bütçenizi tehdit eder. Nasıl tehdit eder? Kapı boşluk olduğu için sürekli hava almaya başlar. Sürekli kapıdan içeri hava girer ve evinizin içerisinde siz ne kadar yoğun doğalgaz sobası, kombi yakarsanız yakın, o ısı kaybına neden olacağı için daha fazla doğalgaz harcarsınız. Bir, bütçenizi tehdit eder. İki, kapı çok esnek olduğu için araya girme müdahaleleri daha kolay hale gelir. Evinizin güvenliğini tehdit eder. Üç, en önemlisi, kapı oynama yaptığı için bir deprem esnasında sıkışabilir ve aç, acil durumlarda açmak istediğiniz zaman açılamaz. O yüzden şimdi tüm bu işlemlerin çözümünü az sonra izleyeceğiz. Ama bir ufak daha uyarı yapacağım. Tüm binalarda ısrarla söylüyorum. Lütfen evinizin güvenliği kapınızdan başlar. Kapınızın güvenliği de bina kapınızdan başlar. Şimdi bakalım, gördüğünüz gibi binaya elimizi kolumuzu sallayarak girdik. Ardına kadar açık. Biz de sabitlemişler. Yani bu bina resmen hırsızlara buyurun hoş geldiniz girebilirsiniz diyor. Ne yapacağız? Bu tür durumlar olabilir, her binada olabilir deyip kapı güvenliğimizi mutlaka ama mutlaka kendi kapı güvenliğimizi sağlamlaştıracağız. Şimdi buradaki arızamızı çözelim. Tekrar görüşelim. Evet, işlemlerimizi tamamladık. Artık kapımız sallanmıyor. İçeriye soğuk hava girmiyor. Artık kapının arasına müdahale yapılması daha zorlaştı. Daha sıkı bir kapımız var. Ve bu kapı ayarlarında karşılık ayarları ve menteşe ayarlarını düzenleyerek yaptık. Ayrıca evimiz giriş katlı olduğu için, bina kapısı da yirmi dört saat açık olduğu için ailemize bir hırsıza karşı güvenlik rozeti de taktık. Hırsızlar rozeti kırarak kapıya müdahale edemesinler diye. Sizin de bu tarz problemleriniz varsa, kapınız sallanıyorsa, sürtüyorsa, Sakın ha sakın bu problemleri hafife almayın. Aşağıdaki numaradan, aşağıdaki linkten bize ulaşın. Kısa bir WhatsApp videosu gönderin. Sorununuza bakalım. Kısa süre içerisinde en uygun fiyata, en kaliteli işçilikte kapınızı çözelim. Çilingir Merkezi güvenli günler diler. Evet, Göztepe'de Hülya Hanım'ın ofisindeyiz.
Evet.
Ee, çelik kapısı sallanıyordu ve sürekli içeri hava giriyordu. Bu hem ekonomisini tehdit ediyordu hem de evinin güvenliğini, ofisinin güvenliğini tehdit ediyordu. Şimdi ikisini de çözmek için karşılık ayarları, menteşe ayarlarını yaptık. Ee, evet Hülya Hanım, yapılan işlemlerden memnun kaldınız mı?
Zaten en baştan beri sizinle çalışmak istiyordum. Eee, telefonla görüşmeler yaptığım sırada e, bana vermiş olduğunuz güven beni çok mutlu etmişti. Eee, bir kişiyle daha görüşme yaptım ama hiç memnun kalmadım. Yani o güveni vermedi bana. Ve şu an yapılan işlemden gayet çok memnun kaldım. Eee, daha sonrası için de sizinle çalışmak isterim.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Rica ederim.